Kapalı çarşıdaki döviz istasyonları üzerinden para aklandığı iddiasıyla yürütülen soruşturmada dördüncü operasyon düzenlendi. A Haber muhabiri Kübra Kılıçtepeci ayrıntılarla karşımızda.
Evet, İstanbul merkezli 10 ilde bu operasyon düzenlendi. Eş zamanlı bir operasyondan bahsediyoruz ve operasyonda 76 kişi gözaltına alındı. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi kapalı çarşıda döviz büroları üzerinden suç gelirlerinin aklandığı iddiasıyla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında 4. operasyon bu ve 76 kişi gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun yani MASAK raporlarının düzenlemiş olduğu raporla ve bilirkişi raporlarıyla yasa dışı bahis, forex yatırım dolandırıcılığı ve farklı nitelikte dolandırıcılık eylemlerinden elde edilen suç gelirlerinin gerçek kişiler ve paravan şirketler kullanılarak aklama eylemi gerçekleştirdiği tespit edildi, ifade edildi ve dediğimiz gibi bunun üzerine dördüncü operasyon gerçekleşti. Para takibi için ayrı bir sistem oluşturdukları da ortaya çıktı. MASAK ve bilirkişi raporlarında paravan şirketler üzerinden ve gerçek kişilerin paravan olarak açtığı hesaplar üzerinden bir organizasyon kurulduğu ortaya çıktı aslında. Oluşturulan bu sistemle birlikte organizasyonun ve para transfer sisteminin takibi amacıyla arka planda oluşturduğu ayrı bir de muhasebe sistematiği olduğu belirlendi yapılan çalışmalarda. Açıklamada sisteme yasa dışı bahis, yatırım dolandırıcılığı ve siber dolandırıcılık gibi suçlardan temin edilen suç gelirlerinin sokulduğu bu sistemin suçtan elde edilen değerlerin kaynağından uzaklaştırılıp çeşitli işlemlere tabi tutmak suretiyle yasal görünüm kazandırılması amaçlandı. Türkiye'de faaliyet gösteren e-para ödeme kuruluşları, bankalar, döviz büroları ve kripto varlık hizmetleri sağlayıcıları üzerinden oluşturulan bu profesyonel aklama sistemi olduğu yine değerlendirildi. Tabii bununla ilgili değeri 335 milyon lira değerinde 31 araç ve 74 taşınmaza da el konuldu. Dediğimiz gibi aslında bu kapalı çarşıda yapılan dördüncü operasyon ve bu operasyon da İstanbul merkezli 10 ilde gerçekleşti ve 76 kişinin şu anda gözaltına alındığını ifade edelim ve konuyla ilgili yeni gelişmeler oldukça bizler de ekranlara getireceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.